Evet, küre oyununa hoş geldiniz. Şimdi örnek bir oyun inceleyeceğiz. Oyuna mor renkli taşlar başlar. Başlayalım. Evet, ilk uyarımızı aldık.
Yürü.
Dörtlü oldu. Onun için başka bir hamle yapıyoruz. Pardon. Evet, sıra morda.
Ben böyle bir taşı yedim.
Ah, onu görmedik. Olsun.
4 bu yeri baba.
Evet, ikinci uyarımızı aldık. O zaman şöyle yapalım.
Babam beni yemiyor böyle yapınca.
Evet, ortaya giren taşı alamıyoruz. Evet, ellediğiniz taşa da ne yapıyorsunuz?
Aynen.
Mecburen o taşı oynamak zorunda kalıyorsunuz. Evet, ilerleyelim biz o zaman.
Ah, taş verdim ya.
Nasıl verdim bakalım. Aa, böyle bu taşı alabiliriz.
4 bu uyarı. 3 uyarıdan kaybettim.
Evet, bir uyarı da, evet. O uyarı o zaman görmezden gelelim. Ne yapalım? Oyuna devam edelim. Oyun bozulmasın. Normalde seti siz kazandınız. Evet, ileri doğru gidelim. Şimdi bu taş buraya gelmezdi çünkü bulunduğu yerden geriye, en baştaki yere geri gelemiyor.
Aynen.
Evet, sıra sizde. Buyurun Ömer Bey. Evet.
Aa, 4 bu uyarı.
Evet, onu geri alın. Evet, şu taşı biz alalım.
Hadi be. Kapattı orayı.
Evet. İleri doğru gidelim.
Seni çaprazlama yiyeceğim. Çaprazlama da oluyor.
Aa, evet, çaprazlama da oluyor. Doğru. Onu da görmedik.
Ben taş çıkayım.
Evet, ben de bu taşı yandan alalım o zaman.
Tüh be.
Ama alamıyoruz. Yine dörtlü oluyor.
Aynen. Başka bir yerden al.
Evet, o zaman böyle gidelim.
Ellediğin taşı. Bir de ellediğiniz taşı oynamak zorundasınız.
Öyle mi?
Başka bir yere gidebiliyorsunuz.
Peki. Peki, buraya gidelim o zaman.
Bu taşı o zaman şimdi alabiliriz.
Tüh be.
Evet.
Ama ben de bu taşı alabilirim.
Evet.
Aha.
Ben de araya girerim o zaman. Hop, şu an o taşı alamazsın.
Ben o zaman böyleydi. Onu görmedim.
Evet. Bunu alalım.
Allah.
Evet. İleri doğru gidelim. Evet.
Babamın dört taşını aldım.
Ve 4 taşını aldığın için 3 taşım kaldı ve oyunu siz kazandınız. Tebrik ediyorum. Evet. Sonraki oyunlarda görüşmek dileğiyle.